Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kalplerimizi nuruyla aydınlatan, bizleri aynı kıblede buluşturan Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. İnsanlara hakkı hakikati tebliğ eden bütün peygamberlere ve bilhassa alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Resul-i Ekrem'e sonsuz salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün iki bin yirmi dört yılı hac organizasyonuyla ilgili hazırlıklarımızı ve bu husustaki gelişmeleri milletimizle paylaşmak için huzurlarınızdayız. Dost ve kardeş ülke Suudi Arabistan'ın tecrübeli devlet adamı, aziz dostum, kıymetli kardeşim, Hac ve Umre Bakanı Sayın Doktor Tevfik Errabia ile dün Cidde'de samimi bir görüşme gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılı Hac Organizasyonu hazırlıkları kapsamında gerçekleştirdiğimiz bu ziyaretin, istişarelerin ve imzaladığımız protokolün hacı adaylarımız için hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere Hac ve Umre Organizasyonu kapsamlı bir planlama, büyük bir tecrübe ve özverili bir çalışma gerektirmektedir. Türkiye Cumhuriyeti olarak bizler hac ve umre hizmetlerinde önemli bir tecrübeye sahibiz. Hem ülkemizde hem de kutsal beldelerde güçlü bir organizasyon ağımız var. Bununla birlikte hacılarımıza ve umrecilerimize daha iyi hizmet verebilmek için kendimizi her yıl yenilemenin, hizmet imkanlarımızı daha da geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Ancak bu büyük organizasyonun başarıya ulaşmasında ülkeler arası koordinasyon ve eşgüdümün önemli bir payı olduğunun da altını çizmek isterim. Bu anlamda ülkemiz ile Suudi Arabistan'ın kurumları arasındaki doğru, sağlıklı ve güçlü iletişimin varlığı memnuniyet vericidir. Gerçekleştirdiğimiz bütün toplantılarda iki ülke arasındaki bu tarihi bağın ve güçlü iletişimin yansımalarını görüyoruz. Nitekim dün Cidde'de Sayın Bakan ile gerçekleştirdiğimiz görüşmede bu tarihi bağın ve işbirliğinin daha da geliştirilmesi hususundaki kararlılığımızı teyit ettik. iki bin yirmi üç yılı Hac Organizasyonu'nun değerlendirmesini yaptığımız söz konusu görüşmede Şevval ayından bu yana devam eden Umre organizasyonlarını ve iki bin yirmi dört yılı Hac Organizasyonu hazırlıklarını müzakere etme fırsatı bulduk. Karşılıklı fikir alışverişinde ve istişarelerde bulunduk. Akabinde iki bin yirmi dört yılı Hac Organizasyonu'na dair bir protokol imzaladık. Gayet samimi bir ortamda gerçekleşen görüşmede hac kotasının İslam ülkelerinin mevcut nüfusuna göre güncellenmesi ve özellikle mevcut durumda seksen üç bin dört yüz otuz olarak belirlenen kontenjanımızın artırılması talebinde bulunduk. Sayın Bakan Doktor Tevfik Errabiya bu konuda çalışacaklarını ve ilgili mercilerle görüşeceklerini ifade ettiler. Suudi Arabistan olarak önümüzdeki yıllarda hacı ve umreci sayısının artırılması noktasında azami gayretlerinin olduğunu ve çalışmalara bu yıl itibariyle başladıklarını belirttiler. Ben bu vesileyle yapılacak çalışmaların hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi dört haccı için vatandaşlarımızın müracaatlarını on bir Eylül on üç Ekim tarihleri arasında E-Devlet üzerinden almış, hemen ardından da müracaatı kabul edilen iki milyon dört yüz yetmiş üç bin altmış beş kişi arasında kura çekimi gerçekleştirmiştik. Kura sonucuna göre kesin kayıt hakkı elde edenlerin işlemleri hali hazırda devam etmektedir. Vatandaşlarımız kayıtlarını E-Devlet üzerinden kendileri yapabildikleri gibi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın organizasyonunu tercih edenler müftülüklerimiz aracılığıyla, acente organizasyonunu tercih edenler de Diyanet İşleri Başkanlığı ile sözleşmesi bulunan herhangi bir şirkete gidip kayıtlarını yaptırabilmektedirler. Kıymetli kardeşlerim, İçinde sayısız hikmet ve güzellikler barındıran hac ibadetinin inanç, ahlak ve değerler bakımından hem bireysel hem de toplumsal hayata pek çok yansıması vardır. Bu sebeple bizler hac ibadetini İslam'ın temel ilke ve değerlerini öğreten bir mektep kabul ediyoruz. Hac yolculuğunu bir eğitim ve irşat fırsatı olarak görüyoruz. Vatandaşlarımızın ibadetlerini hakkıyla yerine getirebilmeleri ve bu fırsatı en ideal şekilde değerlendirebilmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu bağlamda hac organizasyonunda görev alacak din görevlilerinin ve kadın irşat görevlilerinin belirlenmesi için personel sınavlarını tamamladık. Rahman'ın misafirlerine en iyi hizmeti sunabilmek için organizasyonda görev alacak personelimize yönelik eğitimler yapacağız. Hacılarımıza sağlık hizmeti sunacak personelin ve destek hizmetlerini gerçekleştirecek görevlilerin tespit edilme süreci de devam etmektedir. İnşallah personel sınavları ve eğitimlerinin ardından kayıt işlemleri tamamlanan hacı adaylarımızın eğitimlerine başlanacaktır. Bu kapsamda hem görevli personelimize hem de hacı adaylarımıza dağıtılacak olan kitap ve materyallerin basımı tamamlanarak hazır hale getirilmiştir. Aynı zamanda dijital olarak hazırladığımız eğitici videolar ve animasyonlar hacı adaylarımızın eğitimlerine ciddi destek olacaktır. Hacı adaylarımızın eğitimleri il müftülüklerimizin belirleyeceği yer ve zamanda gerçekleştirilecektir. Alanında uzman, tecrübeli hocalarımız tarafından verilecek olan söz konusu eğitimler, Hac ibadetiyle ilgili teorik bilginin yanı sıra haccın farz, vacip, sünnet ve adabına dair uygulamaları da içermektedir. Yüz yüze gerçekleştirilecek olan hac eğitimleri, başkanlığımızın ve il müftülüklerimizin çevrim içi toplantılarıyla da güçlendirilecektir. İnşallah bütün bu eğitimlerle birlikte hacı adaylarımız bilgi, bilinç, duygu ve motivasyon bakımından bu kutlu yolculuğa en güzel şekilde hazırlanmış olacaktır. Başkanlık olarak hacı adaylarımızın eğitimlerini son derece önemsediğimizi vurgulamak istiyorum. Zira ömürde bir defa yapılan bu eşsiz ibadeti hakkıyla ifa edebilmek için bütün boyutlarıyla öğrenmek, anlamak ve hissetmek gerekmektedir. Bu bakımdan gerek hacı adaylarımızın, gerekse onlara hizmet edecek personelimizin gerçekleştireceğimiz eğitimlerden azami derecede istifade etmelerini tavsiye ediyorum. Bu vesileyle iki bin yirmi dört yılı hac organizasyonumuzun hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum.